İnsan Allah'ın en güzel sanat eseridir. Kur'an-ı Kerim'de biz insanı en güzel şekilde yarattık buyurulmuştur. Yine başka bir ayette Allah her şeyi güzel yaratmıştır buyuruluyor. İnsanı en güzel şekilde yaratan Allah, bu güzelliğin insanın iradesiyle korunmasını ister. Peygamber Efendimiz bir hadisinde Allah güzeldir, güzelliği sever. Allah kendi nimetini kulunda görmeyi sever, pislik ve kötülüğü sevmez buyurmuştur. Bu nedenle kişinin beden ve elbisesini temiz tutması, güzel koku kullanması, israfa kaçmadan evini temiz tutması ve güzelleştirmesi gerekir. Peygamber Efendimiz aleyhisselam başka bir hadiste elbisenizi yıkayınız, saçlarınızı düzeltiniz, dişlerinizi fırçalayınız, tertemiz olmaya ve güzelleşmeye çalışınız der. Güzellik Allah vergisidir. Kimse güzel veya çirkin olduğu için yargılanmamalı, ötekileştirilmemelidir. Toplum içinde bazen çirkin olmak, güzel olmaktan çok daha iyidir. Çünkü güzel kimseler her zaman daha fazla göz önünde olur ve onların bu güzelliğinden maddi manevi olarak faydalanmak isteyen kimselerin sayısı da epey fazla olur. Güzelliğin göreceli bir kavram olduğunu kabul etmekle birlikte bir takım işaret ve alametleri olduğuna da inanıyoruz. Bu bahse çok derin girmeden güzelliği başına bela olmuş, amcaoğulları tarafından hayatı zindan edilmiş bir genç kızın hikayesini anlatacağız. Genç ve güzel bir kız henüz on dokuz yaşındaydı. İsmi Nezihe olan bu genç kız bütün bölge insanının oldukça dikkatini çekiyor, yaşlı insanlara bile ah keşke genç olsaydım dedirtiyordu. Onun bu güzelliği böylesine bariz ve konuşulan bir şey olunca ister istemez durum akrabalarının kulağına kadar gitmiş ve onları rahatsız etmeye başlamıştı. Amca ve halaları onun güzelliğinin insanların diline pelesenk olmasına hayret ediyor, birileri bir şey dediği zaman ifrit oluyorlardı. Meseleyi bir namusa halel getirmek olarak telakki eden amcaları bu durum yüzünden sık sık genç kızın babasını sıkıştırıyor, ona uyarılarda bulunuyorlardı. Ancak halalarının derdi başkaydı. Onlar çoğunlukla genç kızın güzelliğinin böylesine herkesin dilinde olmasına hasret ediyor, kendilerini veya onların kızlarını konuşan birileri olmadığı için kıskançlıktan çatır çatır çatlıyorlardı. Hal böyleyken onlar da sık sık genç kızın ailesini fiştekliyor, onun hakkında ileri geri konuşup bacakları çok uzamasın diyerek öğüt ve tavsiyelerde bulunuyorlardı. Genç kız ailesinin üzerine gelmesinden artık iyice bunalmıştı. Ancak bir de bunlar yetmezmiş gibi bir de amcaoğulları peşine eklenmişti. Olur olmadık yerde karşısına çıkan delikanlılar genç kızı rahatsız ediyor, onun rahatça dolaşmasına müdahale ediyorlardı. Bir gün erkek arkadaş edinen genç kız onunla sinemaya gittiği sırada amcaoğullarının da aynı filmden çıktığını görünce şoka uğramış, ne yapacağını bilememişti. Amcaoğulları genç kızın erkek arkadaşını bir kenara sıkıştırarak pataklamış, Çok fena benzetmişlerdi. Bu olay üzerine durumu babasına şikayet eden genç kız ondan bir destek görememiş, aksine amcaoğullarının haklı olduğu iddiasında bulunarak kızına bir daha bir erkekle gezmemesi tavsiyesinde bulunmuştu. Utanma duygusu aynı zamanda inanmış olmanın bir gereğidir. Kişilerin namus, şeref ve haysiyetleri söz konusu olduğundan bu duyguya sahip çıkmak ve onu yaşatmaya çalışmak çok önemlidir. Çünkü bu duygunun azaldığı veya yok olmaya yüz tuttuğu toplumlar ahlaken dejenere olmaya da yüz tutmuş demektir. Ahlaki çöküntüye uğramış toplumların varlıklarını uzun süre devam ettirmedikleri hususu tarihi bir gerçektir.